Böyle iyi görünmek ucuza mal olmuyor. Şaka yapıyorum. Ama saçlarınızı disco, özel bir etkinlik ya da randevu için şekillendirmek isterseniz sizi bolca paradan kurtaracak bir numaram var. İhtiyacınız olan biraz ılık su, biraz jelatin, isterseniz biraz aloe vera ve hepsini koyacak bir kap. Önce jelatini ılık suda çözüyoruz. Sonra biraz aloe vera jeli ekliyoruz. Hem saça iyi gelir hem de güzel kokar. Sonra hava geçirmez bir kaba aktarın. Buzdolabına koyduğunuzda dört saat beklemesi lazım ama size on gün yetecektir. İşte önceden hazırladığım bir tane burada. Harika oldum.